Nereden kayalım anneciğim? Hadi yarış yapalım. Bir.
Ben buradan
Oradan mı kayacaksın? Hadi kay. Hadi kay bakalım. Hop, aferin benim oğluma.
sen de kal.
Ama bu çok küçük ya. Bana göre değil ki. Ahmet gel şuradaki dönmeye gidelim. Gel gel koş. Koş gel. Sen çok güzel çeviriyordun onu. Gel.
Adada yapıyordu.
Evet, adayla birlikte çok çeviriyordun sen onu. Koş.
Adayı hızlı.
Koş. Gel buna gel. Aa evet gel. Evet anneciğim gel.
Neden gözükmüyor?
Bilmiyorum ki. Gel bunu da dönelim gel. Hadi bin.
Seni hızlı döndüreceğim.
Beni hızlı mı döndüreceksin? Ben de bineyim mi? Hadi bindim.
Seni hızlı döndürüyor.
Allah.
Yavaş mı?
Yavaş şu an. Şu an birazcık yavaş döndürüyorsun. Yardım edeyim mi?
Hızlı döndürme.
Aa!
Hızlı döndürme.
Ahmet başım döndü benim. Çok hızlıyız.
Benim de başım döndü.
Senin de mi döndü? Hadi inelim o zaman, inelim. Boş ver. Salıncağa mı gitsek? Acaba salıncağa mı gitsek ki? Bak bu kaydırak hep ıslanmış. Yağmur yağmış. Gördün mü anneciğim?
Neden ıslanmış?
Bilmiyorum. Buradan kaymayalım, tamam mı? Gel.
Bu ıslaktı.
Bakalım. Burada da var ıslaklık. Bak o yeşil ıslanmamış.
Bir şey de yok.
O yeşilden kayalım, tamam mı? Hadi bakalım ondan kayalım. Salıncakta da sallayabilirim istersen seni.
Nerede sancak?
Salıncaklar burada.
O zaman sancak değil.
Evet, salıncak. Ahmet bu ne? Bu ne böyle bir gel. Bu ne? Dum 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 dum. <laughs>
Buradan düşeriz.
Evet düşeriz. Bir şey yapmışlar, gördün mü? Hadi salıncağa gidelim, hadi kayalım. Hayır o ıslak ıslak. Yeşiller ıslak değil, hadi ikimiz de kayalım oradan hadi. Hop.
Ben çarpar.
Hadi bakalım ben kay. Oy düşüyordum ben.
Ben düşmüyorum.
Sen düşmedin evet. Sallanalım mı?
Kendim başım gidiyor.
Kendi başına mı bineceksin? Aferin benim oğluma.
Ben öğrendim.
Evet sen öğrendin, aferin sana.
Şimdi bir ben de beni sağlar.
Ben de mi sallanayım? Manne mi sallasın? Manne şu an motorun yanında anneciğim. Bak kaskımızı tutuyor manne. Manne kaskı tutuyor.
Aşağıya.
Evet, düşmesin aşağıya.
Adam düşmesin.
Ahmet biraz hava soğuk değil mi anneciğim? Evet.
Düşmez.
Dur dur dur. Durdurayım öyle in. Ahmet seninle oyun oynayalım mı? Hadi yakalamacılık oynayalım mı? Hadi ben ebeyim, hadi kaç, ebeleyeceğim seni. Kaç. Ebeleyeceğim, ebeleyeceğim. <laughs> Ben ebeleyeceğim seni. Oraya gitme. <laughs> Ebeleyeceğim. Ebe ebe ebe, ben kaçıyorum. Şimdi ben kaçıyorum hadi. Saklambaç oynayalım mı burada? Hadi ben sayayım, sen saklan.
Birlikte kaybolmalı.
Birlikte töy ebe mi oynayalım? Hadi oynayalım o zaman. Ben kapattım gözümü, kaç, ben seni bulmaya çalışacağım. Şöyle yapalım. Nerede acaba? Ahmet nerede? Ben Ahmet'i bulamıyorum arkadaşlar. Siz görüyor musunuz? Nereye saklanmış bu Ahmet? Allah Allah. Aa, ben buldum seni. <laughs> Yakalayacağım, kaçma. Kaçma, yakalayacağım seni. Yakalayacağım, yakalayacağım, yakalayacağım. Ebe ebe. Ama orası ıslak. Oradan sakın kayma, tamam mı? Hayır, sakın kayma anneciğim, ıslak. Bak ben buradan iniyorum. Şimdi sen düşmem.
Düşersin.
Sana da yardım edeceğim ben, tamam mı? Hadi gel. Gel, sana da yardım edeceğim.
Düşeceğim.
Sıkı tut. At aşağıya kendini. At.
Düşeceğim.
<laughs> Gel bakalım.
Ben de şıklayım.
Gel.
Ben de şıklayım.
Hoppa. <laughs> Düşmedin, gördün mü? Ahmet. Hadi.
Kaybolmalım. Evet.
Koş babaanneyi yakala, babaanneyi yakala.
Evet.
Kaç Ahmet kaç. Kaç Ahmet kaç. <laughs> Babaanneye bile koş Ahmet. Aa, babaanne saklanıyor, bak bak bak. Koş koş, babaanne saklanıyor. Babaanne bilmiyorum ki nerede. Hadi bulalım babaanneyi. Nereye saklanmış babaanne? Babaanne yok ki. <laughs> Ahmet babaanne nerede? Bak bak, ben gördüm sanki. Gel gel.
Nerede?
Gel gel. Sessiz ol, tamam mı? Korkutalım babaanneyi, tamam mı? Korkma babaanneyi. <laughs>
Evet. Evet.
Ya, Ahmet kaç kaç, babaanneden kaç.
Ahmet saklandı. Babaannesi Ahmet yok. Ahmet yok. <laughs> Ahmet saklandı, yok.
Nerede acaba? Nerede?
Şuraya gitti, şuraya. <laughs> Gidiyor. Aa, bu ne böyle Ahmet?
Bundan çıkıyor.
Oraya değil, buraya bineceksin. <laughs> Bindiği yere bak ya. Hı, hadi bir dıgıdık dıgıdık yap bakayım.
Düşüyor.
Sıkı tut. Tut babaannenin elinden de tut. Hı. Baba.
Hatta çocuklar var mı?
Bak geliyor bak. Abiler geldi. Gördün mü? <laughs>
Ben kesin dağılmış.
Gördün mü anneciğim, bak abiler geldi. Hadi sen de git hadi.
Ben kadar.
Hah, babaanne ne yapıyor Ahmet?
Ay yakalayamaz. Ahmet beni yakalayamaz.
Ahmet yakala babaanne. Kaç Ahmet, kaç babaanne de. O tarafa gitme, gel buraya gel. Bu tarafa doğru gel.
Kanalını.
Evet arkadaşlar geldi. Koş sen de koş. Koş. Ona mı bineceksin? Gel. <laughs> Ne yapacağını şaşırdı şu anda. Düşersin ama, tamam mı? Hadi bakalım.
Hadi kim önce kayacak?
Hoppa. Ahmet kaydı bir kere. Ahmet kaydı.
Evet.
Ben sayayım, siz saklanın, tamam mı? Hadi ben sayıyorum buraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 geliyorum. Aa, nereye saklanmış bunlar ya? Burada yoklar. Aa, nereye gitmiş ki bunlar ya? Bulamıyorum ha. Burada yok. Burada da yok.
Buldum, buldum. <laughs> Buldum sizi.
Beni sallar mısın?
Anneciğim, gidelim mi artık eve? Ama bak çok soğuk oldu. Ellerime bakar mısın? Buz gibi oldu ellerim. Gördün mü? Aa, Ahmet baba niye bindirdin? <laughs>
Anneciğim.
Hadi bana bay bay yap bir. Ahmet, bana bay bay yapar mısın?